Merhaba arkadaşlar. Bir taraftan göz ucuyla 3 ay mühendisliğin acaba şu eksi negatif rakamlardan kurtulur mu diye bekliyoruz. Bir taraftan ufacık bir ekleme yaptık, o gerçekleşti. Bir taraftan formül plastiğe bakıyoruz. Formül plastikte yükseliş gerçekten güzel. Tavanda 3,5 milyon lottan fazla alış emri var. Bunun devamı gelecektir diye düşünüyoruz ama 3 ay mühendisliğinde sanki arkadaşlar Bank of daha satmamış. Hala içeride hareketsiz bekliyor. Oradan bir toparlanma olabilir diye bekliyoruz. Son rakamlara baktığımda 3.2 milyarlık bir hacim var. 86 milyon lot el değiştirdi şu an. Yani satalım da kurtulalım diyenler var. Bir de bu satanların karşılığında benim gibi alalım da biraz ekleme yapalım diyenler var. Bugün sadece %143'e ulaştı el değiştirme oranı şu an itibariyle. Toplamda 9 günde %280 arkadaşlar. Hani lotlar tamamen el değiştiriyor desek doğru olur. 36 lira 42 kuruştan şu an işlem görüyor. 42 desek %102'lik bir artış var 3 ay mühendislikte. Ne diyelim, benim beklentim toparlanması yönünde ama işte nötre yakın ya da pozitif ya da negatifte kapatırsa yeter ki taban olmasın. Bu şekilde kapatırsa bence sıkıntı olmaz. Hafta içinde hiç olmasa biraz toparlanır, biraz düzeltme yapar. Ondan sonra tekrar yoluna devam eder. Yani 2, 3, 3 lot, 3'e yakın el değiştirdi 1 lot. Yani bir lot 3 defa el değiştirdi diyebiliriz hemen hemen. Şimdi baktığımızda halen formül plastik tavan 3 ay eksi 5'lerde. ZGO da düşmüş. Eksi 7'lere kadar sarkmış. Artbio'da bir toparlanma ümidi var. Bakalım, takip edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.